Bunda çalışmamak istedim. Bu sene güzel bir sezonumuz var. Sarımsağımız çok güzel. Dünyaca ünlü taş köprü sarımsağı. Soğuk, sıcak demiyoruz biz. 36'ların, 37'lerin altında, derecelerin altında çalışıyoruz. Sıcak da çok ama sarımsağımız da çok güzel bu sene. Vallahi sağ olsun ev sahiplerimiz çok sıcaklarda bizi dinlendiriyor. Soğuk içecekler getiriyor. Biz de onların karşılığında çalışıyoruz. Gayet kardeş gibi birbirimizi destekleyerek çalışmaya devam ediyoruz. 10 günde daha sürer. 10 gün devam eder. Ondan sonra temizlemesi devam edecek. Aşağı yukarı Kasım'ın 17'sine kadar çalışmaya devam. Tabii ki yorucu ama sevdiğimiz için pek yorucu değil. Biz sevelek yapıyoruz bu işi. Sabahleyin kalktığımızda sanki çok güzel bir yere gidiyoruz, tatile gidiyormuş gibi geliyoruz biz. Seve seve çalışıyoruz. Parayı da kazanıyoruz. Allah'a çok şükür. Bizi mağdur etmiyor. Çiftçi kardeşlerimiz akşam bizim paramızı, yövmeyelerimizi veriyor. Biz de mutlu oluyoruz. Vallahi başka gruplarda aç çok erkekte gidiyormuş ama ben sade bayan çalışmayı tercih ediyorum. İçim mi bayan olmak. Devam ediyoruz. Tabii ki bayanlar daha böyle ne bileyim yani özveriyle çalışıyor. İşten çalışıyoruz biz. Erkekle her işte çalışabildiği için buralara pek o kadar çalışmıyorlar. Biz bayanlar çalışıyoruz. Hiç ben erkek içi çalıştırmıyorum. Arkadaşlarla beraber sarımsak çıkarmaya geliyoruz. Ee, grup başkanımızla beraber. Havalar biraz sıcak ama alışkınız. Hiç fazla etkilemiyor bizi. Çalışıyoruz güzel. 15 senedir hemen hemen 15 sene olmuştur. 15 senedir bu işi yapıyoruz. Taş köprüye geleli. Tabii önceden de yapıyorum ben köylüydüm. Böyle çalışıyoruz. İyiyiz. Başkanımızla bir geliyoruz. Yem yer hesabı günlük çalışıyoruz. Yem yerlerimiz bir oldu bu sene. İyiyiz, başkanımızdan da memnunuz. Çalışıyoruz. Evet, alıştığımız için bize pek fazla şey yapmıyor. Sıcakla, bazen sıcak, bazen serin. İyi, yani çok sıkıntı yok. Dinleniyoruz. Ev sahiplerimiz de tabii ki bize bir şey veriyorlar, mola. Dinleniyoruz. Fazla sıkmıyorlar bizi. O şekilde o şekilde çalışıyoruz yani. Alıştık hep bu geldiğimiz işle de yabancı değil işverenlerimizde. Sürekli gel o şekilde devam ediyoruz. Memnunuz yani.